Bugün sizlerle birlikte ilk defa Geometry Dash World oynuyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar ilk bölümden. Basit. Zorlaşabilir bu arkadaşlar. Ama çok basit geliyor bana şu an. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Arkadaşlar çok telaşlıyım şu an. Umarım geçerim arkadaşlar. Hop hop hop. Arkadaşlar hemen geçtim bu bölümü. Arkadaşlar tekte geçtim arkadaşlar. Bir de 30 kere zıpladım arkadaşlar. 28 saniyede iyi. Şimdi ikinci bölüme geldik arkadaşlar. Beast Mode. Bu biraz zor arkadaşlar. Size onu söylemeliyim önce. Mesela burada böyle yapıyoruz. Sonra ben de daha yeni başladım oyuna. Bu bölüm beni çok zorluyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Ama niye de bir quest tamamladık yani, iyi oldu. Arkadaşlar burada ikisini de zıplayacağız sonra. Burada böyleydi. Böyle böyle arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Sonra böyle arkadaşlar. Böyle zıplıyoruz. Sonra böyle zıplıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle hatırlıyorum. Ondan sonra böyle böyle. Şöyle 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 ve arkadaşlar geçtim hemen. Çok basitti biraz. Basitti arkadaşlar. Hemen bir daha gidelim oraya. Bunu da tek denemede geçtim arkadaşlar. Birkaç denemede geçtim diyeyim arkadaşlar. Yani sadece iki denemede sadece 3 denemede geçtim arkadaşlar. Tamam. Ve üçüncü seviyeye oynayalım arkadaşlar şimdi. Boçina. Ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar değil mi? Böyle atsaklık yaşandı. O durum için özür dilerim ve hemen oynayalım arkadaşlar. Bir daha. Ya arkadaşlar. Hop. Hop şöyle.
Ya arkadaşlar çok güzel gitmiştim ama erken zıpladım biraz. Arkadaşlar hemen burayı da geçiyoruz arkadaşlar, az kaldı bitmesine. Ve arkadaşlar uçağa geldik şimdi, uçakla kısma. Arkadaşlar uçakta bitiyor, siz söylersiniz yorumlarda. Şu an unuttum yani, eskiden oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Ve burayı da geçtik arkadaşlar. Yani bu iki deneme bir itibat atalım hemen. Arkadaşlar 3 deneme geçtik bunda. Yani harika oynuyoruz diyebilirim arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şimdi Years bu bölüm biraz zordu. Uçakla başlıyor zaten uçak. Ben uçakta zorlanıyorum arkadaşlar. Tamam gitti. Ya arkadaşlar çok güzel gittik ama. Ya arkadaşlar çok güzel gitmiştik yine. Bu arada 200 şey toplamışız. Yani ben bunda zorlanırım arkadaşlar. Arkadaşlar çok sinir bozucu. Arkadaşlar geçtim hemen arkadaşlar. Ve iki denemede. Arkadaşlar çok güzel oynadım ama. Yani arkadaşlar yani bir daha başlattı başladı 3 deneme, 2 deneme, 5 deneme olmuştur arkadaşlar. Şimdi Frontlines benim zorlandığım bölüm. Arkadaşlar çok sinir bozucu. Arkadaşlar ya hemen gittim arkadaşlar. Çok zordu. Arkadaşlar gerçekten mi? Ben bastım. Arkadaşlar böyle sürekli basarsanız daha mantıklı olur. Şunlar da arkadaşlar. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Şu an.
Ya arkadaşlar orada basılı mı tutacağız anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. <laughs> Arkadaşlar bu bölümü geçtim hemen. Hayır ya. Arkadaşlar bu çok zordu. Arkadaşlar bu ile çekmek çok zor benim için. Ya. Ya bu ne ya? Çok zor arkadaşlar. Neyse bu da bir dahaki sonraki videomuza bırakabiliriz ama yine çok zorlanıyorum arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar bay bay. Evet arkadaşlar bay bay. Bay bay.